Sevgili dostlar merhabalar. Dün bir video atmıştık. altı yedi çerçeveli hem kapalı yavru hem yumurtalı olan birinci kovanımızda ufak bir yer değişikliği yapacağız. Neden ufak bir yer değişikliği yapacağız? Şunu bir ayarlayayım hem de anlatayım. Çünkü videomuzda sevgili dostlar son iki son iki sıradaki çerçevelerde boştu. Dünkü tabi burada şerbette arı yemiş. Gördüğünüz gibi almamış. Böyle bir dumanı verelim. Böyle bir şuna dumanı verelim. İki çerçeve boştu değerli dostlar. Ana arıya yumurta atması için yer gerekiyordu. Şimdi birinci çerçeveden yedinci çerçeveye kadar şey vardı. Ee, hem yavru vardı, hem yumurta vardı, hem kapalı göz vardı değerli arkadaşlar. Bu sefer yedinci çerçevede ise yedinci çerçevede ise sevgili dostlar bal vardı. Şunda çok doluydu. Ana arı biliyorsunuz yumurta atarken yumurtayı sıralı atıyor. Yani önce buna, sonra buna, sonra buna ve sıralı gidiyor. Yere atlamıyor. Şimdi buna gelince de bitti diye, yer kalmadı diye yumurta atmıyor. Şimdi bu iki çerçeveyi, şu çerçeve ve bir yandaki çerçeveyi şuraya ve şuraya alacağız. Sevgili dostumuz Aykut Bey'in tavsiyesiyle sağ olsun bilgilendirmesini yaptı. Yoksa dedi arı e, bal sökmekte zaman kaybedecek. Çünkü yer açması için stok boşaltması lazım değerli dostlar. Gördüğünüz gibi kovan da yoğun. İnşallah yine kendilerinin tavsiyesiyle on gün sonra kat atacağız. Bir diğer dostumuz da kat atarak bölme almamın daha doğru olacağını söyledi. Şimdi şunu şu araya alacağım. Değerli dostlar.
Kem yer kalsın. Birini de şuraya alacağız. Şöyle bir dün bayağı bir beni sağ olsunlar hırpaladılar. Canları sağ olsun. Şimdi hırpaladı diye de araya bir şey diyecek halimiz yok. Benim de evime barkıma kimse girse aynısını ben de yaparım yani. Ama bilmiyor işte. Bilse ki bunlar bana iyilik yapmaya geliyor. Sıkıntı yok. Ama bilmeyince malum haliniz ki spatulayı da yukarıda unuttum. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Büyük bir tornavida alıp geleyim şuradan. Büyük bir tornavida alıp geleyim. Şimdi ne yapıyorum? Evet dostlar. Oh.